Merhaba arkadaşlar, ben Papara SuperMassive oyuncusu Sterben. Bugün size yeni ajan e, Deadlock'un kısaca bir özetini geçeceğim. İlk skill'i, C skill'i nano çekim. Bu skill bildiğiniz nade atıyormuş gibi atıyorsunuz ve temas ettiği alandaki düşmanları hem yavaşlatıyor hem de diz çöktürüyor. <laughs> Gerçekten hiç sevmedim ben bu skill'i. Bayağı sıkıntılı, değişmesi lazım. E yeteneği bariyer ağı, Sage Wall'u gibi düşünün. Belli bir alanı geçişini engelliyor ve bunu dört duvar şeklinde yapıyor. Duvarların tekli hallerini kırabiliyorsunuz ama işte kırılması çok uzun sürüyor. Acilen nerf yenmesi lazım. <laughs> Q'su Sonic sensör, bildiğiniz trap olarak diyebiliriz. Alandan geçen düşmanları ama koşarak geçen düşmanları yakalayıp yalnız stunlıyor. Ama eğer shift ile geçerseniz sizi hiçbir şekilde algılamıyor. Böyle bir negatif özelliği var. Öyle diye hatırlıyorum <laughs> arada. Öyle mi bilmiyorum ama öyle diye hatırlıyorum. Onun dışında bir de ultisine geçelim. Ultisi çok garip bir ulti. Bu ultiyi geometrik şekilde atabiliyorsunuz bu arada. Duvarlardan e, çarptırarak adamı yine yakalayabiliyorsunuz. Sadece bir, bir, birkaç ayarlama yapmanız gerekiyor adamı yakalamanız için. E, adamı yakalarsanız o bir dönmeye başlıyor, böyle bir tornado gibi size doğru size doğru gelmeye başlıyor ve size doğru gelince ölüyor. Bunu sadece takım arkadaşları kurtarabiliyor. O dönen şekle takım arkadaşlarının sıkması lazım, mermilerini ateş etmesi lazım. Başka türlü o kişi yaşayamıyor, direkt ölüyor. Ama eğer mesafe, o arasındaki mesafe giden yola herhangi bir engel koyulursa o kişi yaşayabiliyor. Çünkü o mesafe kat edilmiyor artık. O yüzden böyle bu tarz şeylere dikkat etmenize fayda var. Ya ben Deadlock ajanının şu anki meta'ya çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Ve bence şu anki halinde çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, E skill'inin, duvar skill'inin yani. Bence aşırı güçlü. Yani kırılmıyor, gerçekten kırılmıyor o duvar. Saçma bir şekilde. Ya oynarsam zevk alırım. Büyük ihtimalle alırım. Ama yani bir yere kadar alırım gibime geliyor. Bence Char ajan <laughs> şu an hala full kapasitesinde değil. E, meta uyum sağlar mı? Sağlar. Birçok kişi kullanabilir. Yani kullanmaları açıkçası bilmiyorum ne kadar mantıklı veya değil. Ee, ama ben yakın zamanda nerf geleceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok skill'leri, bazıları gerçekten çok strong. Ee, onun dışında başka diyecek bir şeyim yok. Profesyonelde oynanır. Oynanır ama işte dediğim gibi hangi maplerde oynanır ve nasıl şekilde oynanır çok kestirmek bence şu an zor benim için. Ben cidden şu an Deadlock'u bir map'e yerleştiremiyorum. Yani o map'te ondan daha güçlü, onun rolünde ajan var. Bir sürü ajan var yani. O yüzden farklı şeylerin olması lazım. <laughs> ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.